Bilişim sektörünün yanı sıra medikal ve otomasyon alanlarında da yenilikçi ve çözüm odaklı hizmetler sunan SistemR Bilişim firmasına konuk oluyor ve firmanın yönetim kurulu başkanı Sayın Rıza Üçgül'le sektörü değerlendirdiğimiz bu çok özel röportajı hep birlikte izliyoruz.
Vega Yazılım kurumsal anlamda bir kere ülkemizde yerli sermaye olarak, yerli üretim olarak kalmış diğer firmaları belirtmeden tek yazılımdır. Vega Yazılım sadece bir muhasebe programı değil. Vega Yazılım geleceğe online bağlanıyoruz felsefesiyle bütün yeni yatırımlarını yapıyor.